Herkese merhaba. Bir dileğin, bakın istediğiniz bir şey, çok istediğiniz bir şey. Yarı yola kadar gelmiş. Orada sanki bir engelle karşılaşmış. Ama sonra bir sebepten siz nasıl başardıysanız önünü açmışsınız ve istediğiniz şey gerçekleşiyor. Bir kere demek ki hiçbir şeyden böyle pes edip geri kalmamamız gerekiyor. Biz istersek her şey oluyor. Hadi bakalım. İşleriniz rast gelsin. Yeni gelenler hoş gelmiş. Buyurun hep beraber yolculuğumuza devam edelim. Şimdi fincanımızı açalım. Bugün çok kısmetiniz var. Çok kısmetiniz var, çok sıçradı. Bugün bizim bu fincanın içinde kimlerle olacağımızı bir görelim. Bir sevinç gözyaşınız var. Ya biriyle böyle bir kavuşma gözyaşı bu, ya da bir küslüğün bitmesi, ya böyle duyduğunuz bir pişmanlığın affedilmesi bir şey. Öyle bir gözyaşınız var sizin. Mutlu olacaksınız. Belki hüzünlenerek mutlu olacaksınız ama mutlu olacaksınız. Tabağımızı böyle çekelim ve fincanımızın içine bakalım. Oldukça kalabalığız bugün. Elinize toplu bir para geçecek sizin. Böyle güzel bir para geçecek. Oldukça da fazla bir para. Mesela kimin ölçüleri nasılsa, <coughs> pardon, kimin ölçüsü nasılsa, kime göre, kime ne kadar para büyükse öyle bir topluca bir para geçecek. Belki bir şey satıyorsunuzdur, bir satıştan elinize geçmiş olabilir. Belki böyle bir yere bir para yatırmışsınızdır, bir bankada para biriktiriyor olabilirsiniz. Bir altın hesabı açmış olabilirsiniz. Onu böyle çekip onu kullanmak isteyebilirsiniz. Efendim hani birazını borcumu ödeyeyim, birazını işte şöyle yapayım, böyle yapayım diye kullanıyor olabilirsiniz. Bir para hesabınız, bir altın hesabı bir şey olabilir, böyle bir yatırım. Bir para geçecek yani elinize topluca bir para geçecek ve bununla da güzel projeleriniz var sizin. Bir lades kemiği görüyorum. Hayatı eğlenceye ve dalgaya alan birisiniz. Sanki öyle görünüyorsunuz ya da böyle sürpriz ne gelirse gelsin ben bunu karşılarım diyen bir yapınız da var. Kendinizle dalga geçiyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman hayatı daha eğlenceli kılıyorsunuz ya da daha böyle sorunlarınızı daha içinden çıkılır şekle sokan bir yapınız var sizin galiba. Böyle şansınıza da güveniyorsunuz zaman zaman. Bir lades kemiği görüyorum. Bu eğlence demek. Evet, eğlenirken iddiaya gireriz zaten. Lades kemiğiyle eğlenirken iddiaya gireriz. Herhalde bu biz böyle bir karanlık efendim bodrum katında bir yerde birileriyle değil bu iş. Lades kemiği ise bir sofrada eğlenerek, gülerek iddiaya girmek demektir ve hayatı da eğlenceli hale getirmektir. Hayata eğlenceli tarafından bakmayı ya da eğlenir, çekilir hale getirmeyi seviyorsunuz siz kendinize ve etrafınızdakilere.
Kafanızda böyle bir takım sorular cirit atıyorlar. Efendim, karşınızdaki kişiye bir soru sormak istiyorsunuz. Belki ilişkinizle alakalı, belki kullanılan, harcanan bir parayla alakalı, belki bir üçüncü kişiyle alakalı. Ama bu sorular sadece böyle sizin içinizi kemiriyor. Karşınızdakiyle belki büyük bir kavga çıkar diye ya da işte efendim ilişkimiz bozulur, evde huzursuzluk çıkar diye ya da onu kırarım diye korkudan çok ispatlayamadığınız bir takım soruları ona soramıyorsunuz. O da zaten bu tür şüphelerin farkında ve sizi çok güzel böyle sizin gönlünüzü almayı biliyor zaman zaman. Biraz daha bu sorularla birlikte yaşayacaksınız gibi geliyor bana siz. İnşallah sorularınızın cevabını alırsınız. Ama bu her neyse, efendim bu bir ev ortamı gibi görünüyor. Bu her neyse bu hep sürecek. Yani belki düzelerek sürecek tabii ki ama biten bir şey yok burada. Size kolay gelsin. Çok karlı bir kazançlı dönem geliyor size. Öyle güzel böyle bir dönem geliyor ki böyle karlı, kazançlı, her taraftan böyle akacak size. Size böyle bayrak sallatacak kadar güzel bir şey geliyor. Belki manevi bir şey. Belki böyle bir şey düşünüyorsunuz. Bir hac, efendim ümre, bir şey, öyle bir planınız var belki. Çok büyük kazançtır biliyorsunuz ki bizim inancımıza göre. Öyle bir şey olabilir. Manevi bir kazanç olabilir. Bir para kazancı da büyük bir para da olabilir. Güzel zamanlar yaklaşıyor. Öyle güzel şeyler yaşayacaksınız ki siz maddi ya da manevi. Kendi ferahlığınıza, iç huzurunuza ereceksiniz. Hatta bu arada böyle gözleriniz üzerinizdeki ilgiden sizin etrafı göremeyişiniz kadar olacak üzerinizdeki ilgi. Bazen böyle biraz da etrafınızı da ihmal ediyor falan gibi de bir şeyler yaşayacaksınız. Öyle bir dönem geçireceksiniz. İlgi odağı sizsiniz. Bayrağınızı sallamışsınız. Belki böyle işte dedim ya bir umre, bir hac ziyareti de olabilir. Bir maddi olarak büyük bir genişleme, bir gelişme de olabilir. Böyle bir şey görüyorum. Birisinin size bir ihtiyacı var. Nasıl bir ihtiyaç? Belki böyle parasal bir ihtiyaç. Belki de bir akıl soracak, bir şey yapacak. Öyle bir ihtiyaç var. Bu nasıl biliyor musunuz? Şurada 4 gün içinde. 4 gün içinde 24 ayın 24'ü, 14'ü, 4 gün içinde dörtlü bir şeydi. Bu çok uzun değil. Bu kişinin size ihtiyacı var. Bu siz borç istiyor olabilir sizden.
Fakat çok ödeyebilecek gibi görünmüyor. O yüzden de elinizdekinin hepsini değil, birazını verin ve siz de karşı tarafta siz çünkü kıramayacağınız, geri çeviremeyeceğiniz birisi. Belki böyle manevi bir şey de istiyorsa onun yanında bir destek olmanızı da bekliyor olabilir. Hani siz ona destek olursanız sizle rahatlayacak da olabilir. Öyle bir şey de görünüyor. Ama sanki biraz da böyle maddi bir şey gibi. Elinize bir kılıç almışsınız, bir atın üzerine binmişsiniz. At hem murat demek, hem başarı demek, hem bereket demek. Hem de böyle siz bir atın üzerinde sanki savaşa gider gibi belki iki kişinin arasını bulmaya gidiyorsunuz. Belki iki kişinin böyle bir kavgası, bir kavga bile ayırıyor olabilirsiniz. İki kişinin arasına girip arasını bulmaya çalışıyorsunuz ama bu arada da herkesin cebinde biliyorsunuz ki efendim bıçaktı, çakıydı, bilmem neydi. Onun için de çok fazla yakın temasta bulunmamaya dikkat edin. Belki konuşarak çözeceksinizdir ama iki kişinin arasına giriyor gibisiniz. Bir kalabalık ortamdasınız siz. Böyle bir kalabalık ortamda kendinizi orada öyle yabancı hissediyorsunuz ki oradaki bir saat size bir gün gibi geliyor. Mesela bu nasıl bir ortam olabilir? İşte eşinizin tarafına gitmiş, eşinizin ailesiyle bir arada olabilirsiniz. Öyle bir şey olabilir. Tabii ben öyle bir gerginlikler benim hiç hoşuma gitmez. İnşallah herkesin böyle senin tarafın benim tarafım olmadan güzel evlilikleri olur. Eşinizin tarafına gitmiş olabilirsiniz. Orada sevmediğiniz ya da böyle sürekli size laf sokan birileri olabilir. Orada kendinizi çok fazlalık ya da işte çok mutsuz hissedebilirsiniz. Ya da böyle bir ortama davetlisinizdir, oraya gitmişsinizdir ama insanların kafasındaki fikirler size, ha fikirleri çok kötü demiyorum ama herkesin bir fikir çatışması bir şey vardır. Orada kendinizi çok yabancı hissedebilirsiniz ve orada mutsuz olabilirsiniz. Öyle bir ortam var. Böyle bir sıkıntılı birkaç saat geçireceksiniz gibi görülüyor ve bu da sizi arkasından da sanki böyle 2 gün, 3 gün etkileyecek, böyle sinirlendirecek, hafif böyle işte konuştuğunuz zaman mutsuz olacaksınız, hatırladığınız zaman mutsuz olacaksınız. Öyle bir dönem geliyor. Öyle bir şey yaşayacaksınız siz birkaç saat. Size bakın ne kadar güzel bir kısmet iki yolun arasında. İki yolun arasında bir kısmet size doğru geliyor.
Yani belki biraz buradan, belki biraz buradan gelmiştir de şurada birleşmiş de öyle geliyor olabilir. Hani böyle birileri bir taraftan birisi, bir taraftan başka bir yerden de birisi sizin için bir şeyini birleştirmiş. Bir şey, belki bir parasını birleştirmiştir. Belki bir size hediye almışlardır da bir paket için. Onun için iki kişi ayrı ayrı ödeme yapmıştır. İki ayrı yoldan bu size bu hediyeyi, bu paketi, bu parayı gönderen kişi aynı ilde değil, ikisi ayrı ayrı illerde. Burada da bakın çok güzel de sizin de hoşunuza gidecek bir şeyi size gönderiyorlar. Yakında yolda bir kargonuz var, gelebilir. Belki çocuklarınız size hediye alıyor. Belki işte anne, teyze bir araya geldi de size bir şey alıyor. İşte anneanneler, babaanneler birleşmiş olabilir ya da böyle arkadaşlarınız size bir paketiniz var yolda ya da böyle hesabınıza düşmek üzere olan bir para var. Üstelik de oldukça sizi rahatlatacak ve mutlu edecek bir şey bu. Şurada bir kaşık görüyorum. Kaşık nedir? Bereket demektir kaşık. Böyle kaşık bereket demektir. Yemek yiyebilmek büyük nimet olduğuna göre mutluluk ve huzur demektir. Aile içinde güzel bir dayanışma yaşayacaksınız siz. Burada güzel bir kaşık var. Kaşığın da içi böyle dolu. Çok güzel bir dayanışma yaşayacaksınız aile içinde. Ve bundan da sadece siz değil, etrafınızdakiler de rahat, etrafınızdakiler de böyle iç huzuru yaşayacaklar, güzellik yaşayacaklar. Şurada bakın çıkmışsınız yukarıya, elinizde bir tepsi var. Bu tepsiyi de ya da işte elinde tepsiyle size doğru böyle gelen birisi var ya da bu sizsiniz. Elinde bir tepsi, tepsinin içi dolu ve kendinden emin, böyle sırtı dik, mutlu, huzurlu bir sunuş bu. Tepsinin içi de dolu. Size güzel haberler geliyor ama tek başınıza değil, sizin etrafınızla birlikte geliyor bu haberler. Sizi mutlu edecek ve böyle güzel kazançlar sağlayacak haberler geliyor size. Evet, bu yemek tepsisini kabul edin lütfen. Elinde pamuk şeker olan birisi var. Çocukluğunu yaşayan birisidir bu. Belki böyle çocukça yaşayan birisi. Elinde bakın şöyle çok güzel pamuk şeker var. Yaşı biraz yani hani böyle 18-20'ler falan değil. Biraz daha geçmiş. İçindeki çocuğu dışına yansıtmış ve hayata güzel bakan biriyle karşılaşacaksınız. Ve onunla da böyle karşılaştığınız zaman mutlu olacaksınız. Bu insan size güzel bir haber getirecek. Belki de böyle bir hamilelik haberi verecek ve bu hamilelik haberi de sizin beklediğiniz olduğu zaman çok sevineceğiniz bir haber galiba. Böyle beklediğiniz bir hamilelik olabilir. Böyle şeker tadında, pamuk şekeri tadında güzel bir haber geliyor size. Böyle biraz sanki kırkını geçmiş biri tarafından Ve bu haberle de siz neredeyse zil takıp oynuyorsunuz. Çok güzel bir haber. Kendiniz de hamile olabilirsiniz. Birazcık böyle ümit geçmiş, hani zamanı geçmiş gibi düşündüğünüz bir durum, bir zamanda kendiniz de hamile olabilirsiniz ya da beklediğiniz bir hamilelik haberi de gelmiş ve güzel geliyordur herhalde, gelecektir şu yakın zamanda. Güzel de, onunla da mutlu olacaksınız. Kariyer hayatınızda böyle öyle güzel bir gün ki bugün parlayacaksınız. Şurada bakın, masalar kurulmuş böyle ofis masası gibi. Kariyer hayatınızda parlayacaksınız. Böyle bir şeyi hakikaten böyle olmaz bir şeyi bir yerden çevirmiş olabilirsiniz. İşte efendim birisine bir dosyayı kabul ettirmiş olabilirsiniz. Yok bu makine böyle tamir olmaz dedik deyip de şu tarafa atıldığında siz o makineyi tamir etmiş olabilirsiniz. Böyle hafif de böyle pembe bir de şeye gireceksiniz. Hani efendim başarı sarhoşluğuna falan gibi. Ancak bu arada çok fazla havaya girmemelisiniz. Üstlerinizle de iletişime dikkat etmelisiniz. Üstlerinizle de bu başarınıza karşılık üstlerinize de bir şey yapmanız lazım. Hani böyle onlar biraz gergin olabilirler. Bugün özellikle ona dikkat edin ama çok başarılı bir gününüz. Biri var böyle etrafınızda kendini göstermeye çalışıyor. Hani kendini gösterirken de şöyle bir kıskaçta hissediyor kendini bakın. Kendini şöyle bir kıskaçta da hissediyor. Şöyle de tutulmuş sanki kafasından. Kendini göstermeye çalışıyor. Biraz ihmal edilmiş gibi. Belki evin çocuğu, belki sınıfın en arkasında oturan öğrenci, belki böyle evin küçük gelini ya da işte ya da birisinin eşi, işte, sevgilisi ihmal edilmiş birisi, birazcık ihmal edilmiş birisi, ihmal edildiği için de agresif ve sıkıntılı. Buna biraz bir ilgi göstermeniz lazım sanki. Evet, biraz ilgi göstermeniz lazım. O zaman hayat hem size hem ona daha kolay olacak. Belki sadece sırtını sıvazlamak, belki başını okşamak, öyle bir şey. Hayat o zaman herkese daha kolay olacak. Size de ona da. Şöyle bir tabağımıza geçelim. Bakalım tabağımızda neler var. Bu aralar bir cami çıkıyor bu fallarda hep. Bugünlerde bir cami çıkıyor. Ya çok dua ediyorsunuz ya çok duaya ihtiyacı olan birisi var ya da böyle birilerinin işleri rast gidiyor gerçi. Çok güzel maşallah. Yani cami bizim inancımıza göre böyle çok bizim değer verdiğimiz bir yapı. Evet, onun içinde edilen dualarında hep hayırlı olanlarını Allah kabul etsin inşallah.
Nasıl böyle birkaç kişi birine sürpriz yapacaksınız siz. Belki bir doğum günü kutlayacaksınız. Belki de bu sürpriz size olabilir. Hani birkaç kişi bir araya toplanmışsınız. Şöyle birkaç kişi toplanmışsınız. Birisine bir sürpriz yapacaksınız. Bu kişi de kendini o sürprizle öyle güzel hissedecek ki sanki böyle hani bir kasenin içinde işte efendim çiçeklerle dolu bir kasenin içinde böyle kendini bir yanan mum gibi hissedecek. Güzel bir görüntü olduğu için öyle söyledim. Böyle efendim tüller içindeki elbiselerin içinde kendini hayal edecek, öyle hissedecek. Yani prenses gibi hissedecek kendini. Çok böyle ona güzel bir, yani bir kadına yapılıyor bu sürpriz. Belki genç bir kadına yapılıyor. Belki toplanıp paranızı birleştireceksiniz de kutlama yapıyor olabilirsiniz. Size de olabilir bu. Bir pastayla gelmiş olabilirler. Belki böyle bir sinema bileti, tiyatro bileti alıp size hadi deyip sürpriz yapabilirler. Öyle bir şey var. Birisiyle 2-3 kişi birlikte toplanıp birini mutlu etmek için bir girişimde bulunuyorsunuz. Güzel de bir girişim bu. Çok güzel bir kuş var. Çok güzel bir kuş var. Şurada kuşun kanadında da Bursa'nın B'si, Rize'nin R'si, isminde B, R, Bursa, Rize olan kişiler nasıl diyeyim, şöyle bir ay içinde belki böyle bir ay içinde çok güzel haber alacak kendiyle ilgili. İsminde bu harfler varsa, isminizde bu harfler varsa eğer bu kuş size çok güzel bir haber getiriyor. Bursa ve Rize. Şu bir ay içinde, belki Ocak ayı çıkmadan mutlu haber alacaksınız. Kendinizle alakalı bir terfih haberi belki, belki de böyle evinizin içinde bir huzursuzluk varsa karşı tarafın böyle bir davranışı, bir şeyi sizi rahatlatacak, mutlu edecek ve artık böyle hayata küstüm derken tekrar bir takım şeyler yeşerecek ve filizlenecek gibi görülüyor. Ve bu hayata bağlı olmanızın sebepleri, bir takım sebepleri var herhalde. Çünkü mutsuz bir durumdasınız. Bir sebepleri var. Bu sebepler de sizi daha da mutlu etmek için gelişecek ve ilerleyecek. Çok güzel aydınlık var. Çok güzel aydınlık var. Arabayla ilgili bir şeyiniz mi var sizin? Araba almak, değiştirmek, belki arabanıza bir bakım yapacaksınız. Belki arabanızı satacaksınız. Yani bir arabayla alakalı bir şey bu.
Satış olabilir. Belki yeni bir araba almak ya da değiştirmek ya da bakım yapıyor olabilirsiniz. Hatta ehliyet alıyor bile olabilirsiniz. Yani arabayla, karayollarıyla ilgili bir şey. Ehliyet bile alıyor olabilirsiniz. Öyle bir şey var. Ehliyet alıyorsanız arabanız var demektir. Ya da işte ehliyet alayım da bir gün arabayı da alırım diyeceğiniz bir şey vardır. Onun gibi bir şey. Bir fikrinizi, bir hayalinizi yapmanız gereken bir takım şeyler var. Ama bir de hayaliniz var. Hayalinizi yapmanız gerekenlerin biraz önüne almışsınız. Yapmam gerekenleri erteleyebilirim ama bu hayalimin şimdi ertelenmemesi ve olması gerekiyor. Ve bu fırsat da varken diye ertelediğiniz şeyler biraz maddi şeyler gibi görünüyor. Bunu yapmanız gereken şeyin önüne almışsınız. Hayalinizi sanki iyi de yapıyorsunuz galiba. İşte nasıl? Ödeyeceğiniz bir sigorta parası vardır ya da böyle bir vergi ya da işte bir şey ödeyeceksinizdir ya da bir taksitiniz ama bir de bir yol fırsatı çıkmıştır. Birkaç gün bir tatil fırsatı çıkmıştır. Bir daha da o tatil fırsatı çıkmayacaktır. İşte ötekini belki faiziyle falan öderim giderim ama şunu yapayım diye o kadar cesur davranacaksınız yani. O kadar cesur davranan birisi var. İyi yapıyor galiba. Erteledikten oldu her şey. Hayallerimizi erteledikten oldu. Artık ulaşamayacağımız yerlere de geldiler bazıları. Gerçi hiçbir şeyden ümit kesilmez. Bir yerde böyle bir demir atıyorsunuz siz. Bir eğer yer değiştirmek istiyorsanız bu aralar yer değiştiremeyeceksiniz. Çünkü orada demir atmışsınız. Efendim orada duracaksınız. Biraz orada vakit geçireceksiniz. Birkaç ay, belki de birkaç yıl. Ondan sonra siz yer değiştireceksiniz. Bugün bu fincanın içinde bu telvelere enerjisi tutan birileri için söylüyorum. Bir kazak görüyorum sanki burada şöyle giyilmiş. Sizin bu kazak nedir? Böyle sarılıp sıcacık sıcacık olmaktır. Sevgiye ihtiyaç hissediyorsunuz bu ara. Bir ara böyle biraz ilgi, biraz alaka, bir sevgiye ihtiyaç hissediyorsunuz. Onu da sanki böyle bulmuşsunuz gibi o kazağı giydiğinize göre o kazak giyilmiş, maddi de bir bolluk olacak. Yani kazak güzel bir şeydir. Soğuk havada da ısıtır. Hem sevgiye ihtiyacınız var. Onu karşılamışsınız. Birinden o sevgiyi görmüşsünüz. Hem de maddi olarak da bolluk ve bereket var. Evet, küçük bir mutlulukla küçük bir gözyaşınız var. Kısmetiniz de zaten böyle taşmıştı artık sizden çok daha ileriye. Bir cami görüyorum, dualarınız ya dua etme ihtiyacı hissediyorsunuz ya dualarınız böyle kabul oluyor. Çok şükür ya Rabbim.
Belki ehliyet alıyorsunuzdur, belki arabanızı satıyorsunuzdur, belki de arabanızı değiştireceksinizdir. Evet, şimdilik bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel nasıl olabilirse öyle olsun bizim hayatımız. Biz de <laughs> daha güzel nasıl olabilirse öyle yaşayalım. Borçlarımızı ödeyebilelim. Yeni yıla umutla ve huzurla girelim. Eşimizle, dostumuzla, sevdiklerimizle, çoluğumuz, çocuğumuz, arkadaşlarımızla birlikte güzel zaman geçirelim. Yarın tekrar inşallah burada buluşalım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.